Eyvallah. Ya yapıyorum bu sporu da belli etmemeye
Ömer ne sıkıldın öyle?
Hala, hala beni geçemedin ama neyse tamam.
çalışıyorum aslında. Ömer sen bu arada Sigma kurallarını, yeni şeyini gördün mü? Yeni kuralları.
Gördün mü? Nerede?
Kanka ne hangisiydi?
Ay söylesene, info versene geçerken.
Kanka e, diyor ki e, başkalarının yanındayken aptal gibi davran ki hani herkesin düşüncesini öğren, anlarsın ya Ömer.
Yok yok. Oha!
Mal.
Boş yapıyor kanka. yetmiş dokuz vurdum.
Burada bir dingil bekliyor beni beyler beyler.
One more.
O neydi abi?
One T-base guys.
Biri low. Bir mid. Ta.
Ömer döndü, o döndü.
Benden korktun mu cidden?
Hayır, sağında A W P var, onu alsan.
Az C T dikkat kanka.
Ya abi.
<laughs> Oğlum, oğlum onun canı vardı oğlum.
E, biz onunla sıksam ölmeyecekti. O kadar vurayım.
O yirmi canı var.
Başkanım ben izledim. Ömer maksimum.
Beş oğlum o an bağırman lazım. Oğlum, yapsam ben sıkardım onu.
Oğlum adam ace attı lan.
Şerefsiz.
Oğlum bak adamı ben bizonla sıksam oradan sprey gitmezdi. Deagle'ım olsa headshot atmıştım şu an ya.
Başkanım Ömer maksimum beyin kapasitesi kullandı. <laughs> Öldü.
<chuckles> Oğlum Ömer bari sık kanka. Bir, bir şey yap.
<laughs> Oğlum sıkacaktım, kafa atacaktım, ölecekti. A P'li çok hızlı vurdu.
Ha o zaman olabilir kardeşim.
Bak atladı o, vuracağım. İzle izle izle. İzle, hala bakıyor. O nasıl beni vurdu ya? Ben vurdum bu arada.
Oğlum bir adam gibi B'ye gelmediler anasını ya.
Bakıyor falan. Ya long amına ya gidiyor.
Ömer B'ye gelse zaten ikimiz tutarız.
Bir tane o, otuz canlı, pardon altmış canlı var.
Taha'nın taktik.
Oğlum bu adam hile açtı ha bu arada.
Short daha short.
Ta'yı direkt vuracak oğlum.
Abi bir şeyler yapsana ama ben gerildim. <laughs>
Şu an
Ha gir kanka. Adam A side'e koştu şu an kanka.
Yok.
Arkanda şu an midde bir tanesi.
<chuckles> Tamam arkasından bıçak yiyor.
Ha, sen A'ya git abi, devam.
A'ya kulaklık alacağım ya. Ha shift oyna bence.
Ama şu an A W P sana şu an bakıyor büyük ihtimalle.
Onu nasıl görmemiş olabilir?
Oğlum, oğlum, oğlum siz niye direkt çapraz çıkıyorsunuz? Ben düz çıkıyorum ilk baş, sonra çapraz yapıyorum.
Söylesenize lan.
Ben ben
Oğlum biz görmedik ki sen ekran hep çapraz gittiğin için gözükmedi kanka.
ben telefondaydım kanka. Tamam neyse kazanalım bu oyunu.
Ben niye son on saniye sesi var?
Hayır. Oğlum ben oynasam bu arada yüzde yüz bir milyar trilyon kazanmışım.
Oyna lan adam.
Ace atayım mı?
At lan.
Aç önümü.
Ama short short.
Yok yok. Hızlı bir oyun olacak. Ya biz ya onlar abi.
Long, long mu girelim?
Ya biz ya onlar abi, bu kadar.
Yok Ömer sikecek.
Azdan az çoktan çok gider abi.
Ömer long'da sikecek. Zıplayarak çık.
Yani abi.
Ben
Tarayarak çık, tarayarak çık.
Bak veya azdan az diyoruz ya, bak siz az kişisiniz şu an. Size az gider beyler. Hadi abi.
Ha ne yapıyorsunuz? <laughs>
Abi azdan az çoktan çok gider. Abi şimdi bak Ömer ölecek, Taha hepsini alacak. Taha hepsini vur şimdi kanka.
Ha tek yiyecek. Sıfır kill.
<laughs>
<laughs> Edit yap, edit. Oğlum çok iyi. Edit yap.
Edit, edit yap abi.
Edit yap abi. Deminkini ben edit yapacağım. Long'dakini kanka.
Ne oluyor şu an?
<laughs> Oğlum Ömer Başkan edit vardı ya, öyle vuruyordu bomboş. <laughs> Sonra hiç kimseyi öldüremiyor. Oğlum çok iyi ya. Geldi. Oğlum sesi sağdan duydun, niye sola baktın?
Adam hile. Adam hile.
Evet, hile var. Açtı bence.
Allah Allah. Allah Allah. Dude. Why you ping is so high?
Ben, ben adam koşarken vurdu lan beni.
Ömer artık yeni bilgisayarına göre <clears throat> e, Battlefield bir girersin. Ömer parasını ben verdim, haram ediyor.
Hayır başkanım. Başkanım öldüm. Şu an, şu an son nefesimde böyle bir konuşmayla öldüm ama.
Niye hala lower'a gidiyorsunuz?
Ne?
B'ye gitmek varken niye lower'a iniyorsunuz sen? B'ye düşüyor.
<laughs> Kanka öcümü almaya gidiyorlar, hep söylüyor.
Oğlum orada ben Ömer'i görünce çok şey oldum böyle.
Atamadı.
Abi.
Ya oğlum hadi ya alalım oyunu kanka. <chuckles> Ya da almayalım, bana ne. At longa flash açayım.
Abi ben bu arada Negev'le iki kill aldım beyler. Toplam killimin yüzde dördü, yüzde yirmi beşine tekabül ediyor.
Yüzde dört kanka. <chuckles> Senin matematikler biraz sıkıntı.
<laughs>
Senin burada yüzde dördü kanka kill etmiyor.
Kanka yüzde dört işte, anladın? Ya kafanıza koyayım ya.
Tamam bağırma bana.
Bu da pardon kardeşim.
Elmaslara bak, rastgele tarıyor abi. Bir canı kaldı, ben ölmüştüm şu an.
Haydi ya.
<laughs> Ne yap, ne yaptın daha bakayım diyorum.
Tamam.
Uy, takım arkadaşına sık.
Hayır oğlum, vurmadım ki ben. Adam var.
Öldüğü için vuramadım.
Ya amınıza koyayım ya. Nasıl iki adam bir site'e nasıl giremez?
Ömer, Ömer, o adam Taha'yı vuramasaydı sen vurmuştun Taha'yı zaten. <laughs>
Oğlum,
Arkadaşını yem et.
Galil klasmanı diyebilir miyiz?
oğlum otuz dört olmuş.
Galil klasmanı diyebilir miyiz?
<laughs> Ömer Ömer şey Ahmet Aga kanka arkadaşına pusu kur.
<chuckles> Oğlum Ahmet tam ben değil mi?
<laughs> Anneannem. Ahmet Aga tam sen kanka. A- anneannemin zihniyetindeki arkadaş kanka.
<chuckles> Pusu mu?
Aynen. <laughs>
Yakın lan.
Ya o beni nasıl vuruyor hep ya?
Başkanımız ya bu editte başkan yeter.
Lan nerede adam?
Aman Nerede olabilir?
Gel gel T-Spawn'dan long dön. Gel gel T-Spawn'dan long dönüyoruz. Lan buraya niye atıyorum bombayı mal?
<laughs> Oğlum başkanım çok iyi gidiyor lan full tabanca. <laughs> Hiç bıçak almıyor.
Lan kaç kere ne yap? Ta gir gir gir. Ta aç dongu. Aç dongu aç dongu aç dongu. Koş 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 koş. Vurma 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 kimseyi tarama. Şorta kuruyorum şorta. Hayır. <laughs> Geri git şorta git. Şorta git şorta şorta git. Ta şorta gitsene silahım var geri zekalı. Lan bu ne? Başka bir başka bir şunu al başka başka. Başka bir şunu al. Başka bir şunu al. Ark arkanda arkanda. City var bir tane. One City man. Bir tane daha City kanka.
Vurayım mı onu?
Of Ömer çok iyi vurdu.
Oğlum hep böyle ben vuracakken Tuna böyle öyle bir vuruyor ki. Yani iki yüz metre uzakta Deagle'la vuruyor. Tam ben vuracak.
Abi Tuna karaktersiz bir insan evladı olduğu için.
Ya Ömer az silahlardan bir tanesini ya.
Aldım. Ömer senin yolundan gidiyorum. Senin Ömer'in, ben Ömer'in e-sporcu editi izleyen şey.
Buyur.
Kim?
Medya kullanıcısı kanka. E-sporcu Ömer.
Bombayı drop atsana lütfen. Evet bombayı.
Hmm. Kanka attım gel gidelim. Kanka gel gidelim. Ben dedim abi gidelim dedim ben size abi.
Ya mal ya geri zekalı.
Oğlum gidelim dedim ben size. Ellecu. <laughs> Ellecu ne yapıyorsun?
Yapınca bak.
Lan Ömer ne oluyor? <laughs> Ya başkanım pusu taklaya geldik abi ya. Sal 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 bizi.
Aa nereden biliyor lan? Nereden biliyor?
Lan Ömer bu bizi ne diyor?
Efendim.
Lan bu bizi ne diyor?
Bu adam izliyor. <chuckles> İşte bu adam izliyor.
Oğlum o adam hile zaten.
Allah Allah.
Ben oyunun başında demiş.
Oğlum ben ben bu arada biliyorum yani. Bu adam kesin ya. Neyse beyler devam. Oğlum çok iyi değil miyim lan? Oğlum bu arada az zorlasam bizim şu adamı geçeceğim ha. Hafiften oynasam böyle.
Oğlum bu adam şerefsiz ya. Gördünüz mü beyler nasıl öldüğümü?
Ba- Beklesene ta ta bekle, longa flash atacağım. Yakın oyna, yakın oyna.
Üç, üç kişi var.
Ya mal.
Üç kişi var tamam.
Ya üç de kör olacak. Sen gir içeri. Gir içeri. Aa! <laughs>
Bu arada diyecektim biri de ne olacağını izlemek istiyorum.
Ya.
O Tuna orada duruyor. Hiçbir şey demedim abi.
Abi. Gram beni dinlemiyor ya. Bir gram içeri gir diyorum ya.
Daha içeri gir çık yapıyor abi, çok iyi ya. Entry fragger beyler.
Oğlum. Beyler Mert daha yine herhalde odasında biri var. <laughs> Telsiz telsiz kapat.
Yok. Yok la açık.
Ya.
Niye konuşmuyor?
Short var lan.
Uy, edit yap, edit yap, edit yap.
Ya üf.
Bak şimdi bak izle, izle.
Bir tane lower gelecek. Tabii biri mid'de kalacak, biri lower'da.
Ya bu gelmese vururdum bu arada. Başka adam gelse vururdum. Bu ne abi?
Adam bu adam izliyor kanka zaten. G G.
Şerefsiz ya. Koşarak A W P'yle sıktı, gördünüz mü ya? Oğlum ben çok iyiyim bu arada ya. He has chat. She chat. Giga chat. Bro. Can you feel my head?
Bizim adam.
Do, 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 do.
Nice try.
Kahpelik dönüyor Ömer burada. Bir, bir operasyon yapalım mı?
Beyler o bombayı orada düşünmeyin ha.
Bak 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 şimdi bak bak.
O adam yok lan burada.
Sanki anladın mı? Bu fake flash aslında. <laughs>
Başkanım lütfen lower'dan gel buraya.
Oğlum Ömer sana dönmesem ölmeyeceğim ağzını kırayım. <laughs> Anlatıyormuş gibi yapıyorum.
Başkanım lütfen.
<laughs> Ağzını Ömer'e bir şey anlatırken Ömer'e bakıyorum. Ya bizim adam yapsaydın ya.
Uzakta uzakta B tarafı.
Oğlum Extreme El Mexico Red çok gıcıma gitti Ömer, vursana. Ya Ömer ya. Yuh ya Ömer. Bu arada Ömer o bizim şey ek kanka.
Siktir git.
Dü-, dü-, dümenden e, oğlum Taz'dan izledin mi onu? Taha, Talha Kılıç'ta.
Hangisi? Ha, evet evet dümenden nasıl?
Oğlum manyak o adam. Deli abi. Talha Kılıç niye onun yanına oturmuş abi? Ağzını kırayım.
Nice flash.
Çok komik değil mi?
Ya bu şerefsiz ne yapıyor ya? Oğlum yemin ederim bu adam.
Bu, bu şerefsiz hala yaşıyor mu?
Lan, lan bu şerefsiz. Oğlum kaç kere öldü lan adam? O adam hiç ölmedi.
Ban yiyebilirim, dikkat edin ha.
on dört kere ölmüş abi.
Ya bu nasıl smoke ya? Ben attım değil mi bir de mal? Ya bu Taha ne yapıyor ama benim
Uy! Kasapta! Kasap. Butcher. Kasap.
Başlayıp niye kapanıyor oğlum bu Discord'da?
<laughs> Bıçır.
Teşko. Sapladı kelebeği.
Adam, adam da beşe on gidiyormuş kanka.
Ta bak şey gibi düşün kanka. Ne gibi düşün ki? Ta Arslan'ı hayal et ta. Anlayan anladı. O yok olacak kanka. Silinecek ta o.
otuz saniye sonra ne olacak çok merak ediyorum.
Ta alamazsan Arslan silinecek dünyadan kanka. Thanos'un şıklattığı gibi böyle.
Nasıl bakıyor?
Ya ben, ben çıkacağım kanka, otuz saniye boş boş da gidiyor. Bu ne amına?
Lan dur oğlum, eli alacak amına koy. Amına. Lan bu.
Ya Smoke'un var mıydı? Çok merak ediyorum.
Bir de bir de tam bıçağı almadan zıplıyor ya. A P ile zıplıyor. Yani vuracak aslında ama içinde kaldı o.
Yoktu yok. Ömer al. Geri zekalı. Ya mal. Zırh şey yapsan kanka aldık. Hayır.
Ba ban yiyeceğim lan.
Hayır iskin. Bus bus Ömer bus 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 şurada.
Ses çıkarmasaydınız iyiydi be.
Ya yok bir ses çıkarma, adam vuracağım şimdi.
Bu arada A P ka- hile kanka oradaki. Kesin şu an hile sana bakıyor.
Flash short. Mid yok lan.
Gelir şimdi. Dedim. Smoke smoke at lan.
Nereye geliyorsun? Yürü git. Bombasın geri zekalı. Git şuradan. <laughs> Şorta gir.
Arkam, arkamızda adam gelmesi yok mu lan? Ömer diyorum belki.
Şorta git. Mal mısın? Last adam B geri zekalı.
Öyle mi?
Evet.
Lan kursanıza adamı tutuyorum amına.
Tutuyor mu kanka peki şu an? Şu an hold, hold it kanka. Hold it in a sec.
Ömer harbi beyinsizsin kanka.
Ben kurdum kanka.
Sikim.
<laughs> C dört mü kanka seninki?
Gelin gelin.
Sikim.
Gelin.
Patlıyor o zaman. <laughs> Şey mi kanka, tek tek kullanımlık yani.
Ömer, Ömer hayatımda çok fazla mal tanıdım.
Sikim sikim.
Sen ayrı bir malsın. <laughs>
Oğlum taktikti bu arada hepsi. Fark ettiniz mi? Hepsini vurdunuz şu an benim sayemde. Lan lan yanma. Girme içine.
Adam.
Adam var ne oldu?
Kapat kapat. Öldüm ağzım.
Ömer oraya beklesene sen. Biz başka bebeğe gidiyoruz.
Yedi bombayı galiba.
Ha gelsene YouTube'a mal.
Short geldi.
Bana ne?
Arkam geldi.
Başkanım tü- tünele git. Ya da pool'a git pool'a. Pool'a git sen. Boş ver boş ver. Allah korusun pool'a git.
E, lower gelir. Lower gelecek mid'deki. Şu an büyük ihtimal lower'dan çıkıyor.
Ben ne yap? Ben nerede oynayayım?
Ben neyim Ömer ya? Sana saliselik info verdim yani.
Bak.
Bu kadar oğlum.
Nereye bakıyorsun? Kapıya da window olması lazım.
Daha gelmez sen de Tuna.
Oynayayım mı? Satayım mı?
Geldi kapı kapı. Helal. Leco. Oğlum Ömer, Ömer Mordekai'deki bir final anlatayım mı sana?
Ne? Neyi anlatacaksın?
Mordekai'deki bir final.
Anlat.
Aynen.
Anlatayım mı?
Anlat.
Cidden mi?
Anlat. Mal. Ciddi anlatmayacaksan niye soruyorsun?
Oğlum izleyeceğim dedin ya. Gıcıklık olsun diye sordum ya. İzleyeceğim mi peki?
Ömer senin ben. Al.
Kime gitti?
Tamam biz short gir. Ömer flash atıyorum.
Kime lan? Oy.
E, short'a kurdum ha. Short'a kurdum. Short'a alsanız onun yerine. Ta arkaya bak. Ta short'a arkaya bak. Başkanım da yanında dursun. otuz bir falan çal.
Kim attı?
Ne bileyim ya.
Ömer sen C T'ye baksana kanka.
Bir tane daha yedim.
Aa!
C T lan lan. C T başka mı oynuyor?
Aa! Oğlum tam nasıl aldı lan dayı? Bıçak attım ağzını kırayım.
E, e kanka.
Yani bıçağa kanka on bin puan veriyorlar. on bin puturuş puan.
E kanka.
Ömer kanka peki beni vurunca e, götünü aşağı mı kanka?
Adamlar kaç eldir eko lan? Adamlar iki eldir eko mu? Bana mı öyle geliyor?
Hayır.
Adamlar A P çekecekler bu el. Ya artık kaçırma be adam.
Çık çık çık. Ama siktiklerim bir şey attılar. Ay bir tane orospu şey at. Flash attı kanka.
Allah Allah. Kim ki acaba?
Ya ben, ben bu, bu Taha A W P'nin, A W P yokmuş ki abi. Sağda vuran artık. Ya şuna bir bir vur artık ya.
Ha bu eli olmazsa abi atıyoruz bu arada.
Şuna bir bir vur.
Abi yani ben bile, bilemedim ben. Yani siz siz karar verin. Sizce?
Ben F iki verdim.
Oha Tuna ipten aldı bu arada.
<laughs> Taha ben olsam arkadaşın yok lan.
<laughs> Ha, beni mi aldı oynaması?
<laughs> Şu an fark ettim.
Ben direkt F iki verdim.
F iki veren ben. <laughs>
Oğlum bir tane de kendi veriyor ya.
Hı.
Yo.
Ama I Q sıfır kanka ya. Sıfır üzerinden sıfır yani kanka.
Kendi vermiyor ki kanka, oyun veriyor.
Uf ben neyim ya. Skat almış lan bunların hepsi, trollüyor şu an.
Trolleyemez.
Hile öldü beyler. Hile öldü. Hilenin A P aldım beyler. Hileli bu.
Short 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 mid yok.
Beyler flash attım ama.
Evet evet.
<laughs>
Short yok beyler beyler short yok.
Bu adam B'nin içinde abi. Bu adam B'nin ta kendisi Ömer. Lan oğlum Egg'in tamamı B'ymiş lan.
Bir sit.
Ömer sal bana, sal bana. Zeus atacağım.
Adam A F K'ysa.
Bayağı A F K kanka. Şu an bana sıkıyor ve karda şu an. T-Base kar. Beyler.
Öyle desene al.
Öleceğim ağzına kadar.
Öleceğim mi? Bekle ben seni öldüreyim.
Abi göstermesem ölmeyeceğim ha. Lan vursana artık ha. Gitti adam aşağı indi. Ağzını kırayım. Oğlum kutunun arkasında kaldım orada ya. Çıkamıyordum.
Ömer al. Ömer senin için A W P için koştum.
<laughs> Başkan ne çekmiş?
<laughs>
Başkanın silahı.
Uy.
Ömer gel gel mid mid. Ömer Ömer mid'e gelsene mal. Short var bir tane. Long koşacak.
Şey gelecek, long gelecek aynen.
Oyna sen, oyna sen. E, short var bir tane. Lower'dan oynasanıza. Bir tane lower vardı. Ömer bombasın ha. Short'a bakıyorsun ama.
Evet, short'ta adam var çünkü şu an.
O zaman gel atla aşağı kanka artık. Atla aşağı. Bakacağım ben tamam.
M P yedisi var duydum.
Atlayamadım.
Allah ya. Ayağını gördüm de çok söyle.
Kar var bir tane. Bir kar var. Bir kar var, bir short var.
Kuruyorum. Kara kurdum. Sağ Ömer kara girsene. Kara. Kara yat, kafayı eğ. Ben şeye bakacağım zaten. Nereye bakacağım? Oğlum çok basit elde. Bitti gitti. Basit abi. Ez çerez patates şehitler ölmez vatan bölünmez.